Bunlar çünkü başka özel eşya. Yani doksan artılarda attığımız golle galibiyete ulaştık. İkinci yarısını çok iyi oynadığımızı söyleyemem. Gerçekçi olmamız gerekiyor ama ilk yarı çok iyi oynadık. Pozisyonlara girdik. İlk yarı yakaladıklarımızı değerlendirebilsek belki çok daha rahat bir galibiyet alabilirdik. Ancak ikinci yarı için aynı şeyleri söyleyemem. Kazanmak çok önemli. Bizim bir hedefimiz var. Bu hedef için her maça üç puan parolasıyla çıkıyoruz. Allah'a şükürler olsun ki son dakikada olsa üç puan aldık. Şimdi bundan sonra ligin ilk üç takımı arasında zirve yarışında yer almak şansını da yakaladık. Bundan sonraki müsabakalarımıza da bu haftaki üç puanın moraliyle hazırlanacağız. Bu hafta kritik bir maç var ama her maçın değeri aynı. Bursaspor'la ya da başka bir takımla oynamamız çok fazla bir şey bizim açımızdan fark yaratmayacak. Tabii ki Bursaspor'a saygımız var. Tabii ki bu ülkenin önemli bir kulübü, şampiyonluk yaşamış bir kulüp. Ancak biz bu mücadeleyi dediğim gibi şartlar veya rakip kim olmaksızın her maç aynı şekilde vermek için mücadele ediyoruz. Evet, yani biz iyi antrenman yapan bir takımız. Ekibimiz çok iyi çalışıyor, oyuncularımız çok iyi çalışıyor. Ee, bu hafta da en iyi şekilde hazırlanacağız. Hazırlanmaya başladık. Ee, yani ben takımımıza çok güveniyorum, ekibimize çok güveniyorum, şehrimize çok güveniyorum. Bu bir yolculuk. Ee, ben kendim söylüyorum, bazen iyi oynayacağız, bazen kötü oynayacağız. Ama hep mücadele edeceğiz ve hep o e, hayalimizi ve hedefimizi sonuna kadar yaşatacağız inşallah. Yani bence çok keyifli olacak. Oyuncularıma da onu söyledim. Futbol böyle statlarda, böyle seyircinin olduğu yerlerde çok daha keyifli, çok daha güzel. Ee, bence bu bizim için olumlu bir etki yaratacak. Oyuncularımız bu baskıyı değil, bence oradaki e, o stat ambiyansında e, seyircinin önünde çok daha iyi futbol oynayacaklar. Ve bir hedefimiz için e, orada da puan ya da puanlar alarak inşallah e, oradan şehrimize döneceğiz. Yani lig önceliğimiz ama çok geniş ve süre bekleyen arkadaşlarımız var. Kupada bence bizim ve oyuncularımız için de bir fırsat. Oyuncularımızın da, ligde süre alamayan oyuncularımızın da, ki ben hep söylüyorum, bu takımda şu ana kadar süre alamayan ama aldıklarında çok iyi süreleri değerlendirecek oyuncularımız var. Mesela Cemal, Eren, bunu bu hafta gösterdiler. Oyuna girdikten sonra çok önemli katkılar sağladılar. E, kupada iddiamız yok diyemem. Çünkü oynamayan ya da oynayan tüm oyuncularımıza çok güveniyorum. Onlar da sonra gerekeni yapacaklardır. Yani bizde Mustafa'nın bir sakatlığı oldu geçen hafta, onu oynatamadık. Arda cezalıydı.
Şu an itibariyle maç dönüşü aldığımız raporlara göre ciddi bir sakatlığımız yok. Mustafa Emir de geçen hafta maçın son bölümlerine döndü, sakatlıktan döndü. İnşallah bu hafta boyunca da bir sakat oyuncumuz olmaz. Tam kadro Bursa'ya gitmek istiyoruz.
Sık kalçayı sık. Bravo. Bravo. Devam, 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 devam. Isınmanın bir parçası.